Verebilir, anladın mı? Hoş geldin Gökhan.
Sibel.
Sibel.
Bu evde. Ya sonuç olarak gene çocukla konuşamadık bir şekilde.
Sibel.
Bahçede.
Ama bak.
Efendim. Bundan sonra aşkım yok, sopa var. Nerede sopa?
Göster sopayı.
Efendim hayatım.
Tamam, dinliyorum seni.
Neredesin?
Önceliğin şu olmalıydı.
Buradayım.
Ben buraya bir...
At sopayı.
Attı gitti. Ne oldu? Ne oldu Sibel? Sibel yerde sırtında sakladın sopayı.
Ne oldu?
Sopayı göster yalancı.
Şaka mı bu ne?
O ne ya, gel gel.
Didemciğim. Ee,
Söyle, aa, söyleyeceğim. Gökhan'a söylemek zorundayım.
Allah.
Hayır, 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 hayır.
Ne yaptı?
Gökhan gel gel. Gel Allah aşkına. Gökhan.
Tut da al da şunu.
Aldım.
Yavaş yavaş beceriksiz.
Bu ne be?
Gökhan sen gelmeden böyle yapıyor. Bundan sonra aşkım aşkım yok dedi bak. Bu var, bu dedi. Gelsin dedi bu.
Öyle mi Sibel? Ha?
Bu var dedi.
Yok hayatım.
Seni gördü.
Öyle mi?
Hayır. Şaka yapıyor.
Bir dakika, seni gördüm yapıyor. Aşkım hoş geldin.
Göster, göster bakayım ne yapacaksın onu?
Bir anda gitti.
Göster bakayım.
Sen nasıl?
Hayatım şaka yapıyor.
Bir anda.
Ya çok merak ettim, göster bakayım.
Bir göster göster. Dedin ya böyle.
Sopayı o sopayı nasıl
Gökhan inanıyor musun?
İnanıyorum şu an.
attı ya?
İnanamazsın. İnanamazsın.
İnanmamalısın.
Onu gösterir misin ne yapacağını?
Hayatım inan...
Göster.
Hayır hayatım hani börek...
Göster.
Bir şey demeyeceğim, göster.
Tamam. Peki. Didem.
Bizim yanımızda Külhan Bey'i,
Didem. Bu ne hesabı?
Heh.
Ben hayatım.
o bunun yanına gitti mi?
Ha, ne yapacaksın?
Ne oldu biliyor musun?
Aşkım, aşkım, aşkım.
Hani börek muhabbeti oldu ya, eliyle verirsen dedim.
Ee?
Eline veremeyecek bile, eline verirse eline vururum dedim. Sen geldin. Attım.
Bu mu? Aa!
Ay Allah'ım yarabbim ya.
Ay, özür dilerim hayatım. Özür dilerim hayatım.
Otur hadi otur, dedikodu yapacağız.
Ay güldürdün beni kız.
Oo, beş
Hadi hadi dedikodu.
Hayır hayatım.
Şuraya geç, oraya ben geçeyim.
<laughs> Alem ya.
Dedikodu vakti.
Attı so <laughs> sopayı attı ya.
Didem.
Sibel ya, alem.
Boşaltın masayı.
Alemsin.
Artık haftada bir gün gün yapacağız.
Bu ne? Aa brunch. <laughs> Aa gün.
Kulis vakti.
Aynen, haftada bir gün gün yapacağız. Sen bardakları getir.
Ben getireyim.
Tabii ki sen getir. Sopayı almayı biliyorsun eline.
Başka?
Ay canım çikolata istiyordu var ya.
Hadi bakayım. Sopayı nasıl alıyorsun?
Nasıl iyi geldi bunlar?
Şu an
Tam gün konsepti.
Aynen.
Hayatım.
Bundan sonra haftada bir gün gün yapacağız. Gün başkanı benim.
Bir tane mısır patlağı alayım. Gözde.
Sen zaten.
Sağ ol.
Anlatın. Bu evde neler oluyor?
bu evde çok şey oluyor.
Hayatım Farima nerede? <laughs> Farima nerede?
Farima deme bana.
Ha?
Gününüzde Farima varsa ben elveda.
Ben girmiyorum o güne.
Hoşça kal. Bye.
Farima deyince bizimki de çıldırıyor artık.
İkisi de iyi niyet elçisi olmuş ya.
Ha.
Sevgican ve Farima. İyi niyet elçileri.
Tam sevgi pıtırcı olmuş
Sevgicen bir şey yapmadı ama ya.
Tam sevgi pıtırcılar.
Sevgican.
Sen niye kolyeyi çıkardın?
Ne kadar yapıcı ya.
Gerek var mı benimle durmasına?
Ne artistsin sen ya? Ne yaptın şimdi? Kolyeyi çıkardın ne oldu?
Ben mi artistim?
Ne oldu? Niye kolyeyi çıkardın?
Gökhan Allah aşkına Gökhan. Sanki kendi arkadaşını tanımıyormuş gibi bana konuşuyorsun.
Sen Ünal'ı gerçekten, sen, sen Ünal'ı, Ünal'ı gerçekten istediğine emin misin? Ünal sürekli belirtiyor bunu. Onun bana duyguları var, onun bana duyguları var diye de senden hiç duymadık daha bunu. Söylesene.
Bir anda tepki veriyorsun ya.
Ünal kendi kendine mi konuşuyor?
Şimdi şöyle ki,
Hissetmiyor olabilirsin canım. Daha yeni bir şeye başladınız.
şu an bir şey hissedip hissedip
Bana vuracaksın ha.
Öyle bir şey olabilir mi
hissetmemek,
Geç ben, sen bu tarafa geç, ben doldururum.
hayatım?
Geç bu tarafa, bırak.
Al hayatım bunu.
He.
hissedip hissetmemek değil zaten söz konusu.
Hı. Söz konusu bence eğer ilişki ise hissedip hissetmemek.
Gökhan bak şimdi ben çok kötü bir şey yaşadıktan sonra Ünal bu olaydan sonra hep benim yanımda oldu, oldu, oldu.
Hı. Hı.
Sonra bir hafta sonra geldi bana hislerini açıkladı. Bu benim için evet çok güzel bir şeydi. Şu an şunu tartıyorum. Ünal acaba bana iyi geldiği için mi onunla birlikte olmayı kabul ettim yoksa ona karşı gerçek duygularım vardı o yüzden mi?
Bunu biliyor musun?
Bunu ben de bilmiyorum. Karşımdaki adam benden çok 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 daha yüksek bir adam olduğu için.
Yüksek derken?
Ego olarak.
Egolarında.
Sen de egolusun.
Hayır. Sizce ben egolu muyum?
Hı hı.
Bence sen net şekilde egolusun.
Ünal'a göre hayır. Ünal'a nazaran hayır.
Ünal'a, Ünal'la kıyaslamıyoruz şimdi.
Ben ilişkimde kimseye ego yapmam.
Sarı isteyen? Sarı isteyen var mı? O zaman kimse sarı içmiyor. O zaman siyah verir.
Hayır. İlişkide ego yapmam. İlişkide neyin egosu Allah aşkına?
Senin şu kolyeyi bu kadar rahat çıkarmanın tek sebebi Ünal'a karşı hiçbir duygu hissetmediğinden miydi?
Neden biliyor musun? İki gündür kalbimi kırdı ya benim sevgililer gününde. Söylenmeyecek en son şeyi söyledi ya. İki gündür gelip bunun telafisini yapmadığı için.
Belki...
Yine ben geldim o eve.
Peki ben sana bir sır, ben sana bir sır vereyim mi?
Umursamayabilirdim biliyorsun değil mi?
Ben sana bir sır vereyim mi?
Ver.
Ünal senin için çok büyük bir sürpriz hazırlıyor. Bu iki gündür gelmemesinin sebebi onlarla uğraştığı için. Sıradan bir şekilde yapmak istemediği için.
Tamam. Ka- kalbim kırıkken mi yapacak bunu?
Kalbin kırıkken düzeltmeye çalışacak. Zaten kalbin kırık değilken bunu yapmaz ki. Ben onu kırdım dedi. Ona sürpriz hazırla, sana sürpriz hazırlamaya çalışıyor. Sen diyorsun ya insan iki gündür.
Gelip burada iki söz etse zaten sürprizine gerekli vakit kalıyor ya.
Ama senin daha değerli olduğunu düşünüyor. Ve bunu hak ettiğini düşünüyor artık. O yüzden sürpriz hazırlıyor.
Sanmıyorum.
Ama şimdi kolyeyi çıkardığını görünce nasıl tepki verecek?
O zaman şu doğru mu Gökhan peki?
Yo, üzüldü.
Bana bana o çok büyük sürprizi de yapsın ama kalksın.
Çok üzüldü. Çok büyük sürpriz dediğim şu.
Bak hadi yani.
Seni, seni sen şu ortamın dışına hiç çıkmadın, anladın mı yani? Çıkmadan gel seni şu ortamın dışına çıkarmak istiyor. Yani anlatabiliyor muyum? Şuradan biraz ayırıp kafanı dağıtmanı istiyor.
Teşekkür.
Artık hani buradaki sıkıntıların değil de güzel şeyler düşünmeni istediği için bir şey hazırlamaya çalışıyor.
Ünal keşke bana bir şey hazırlamasa da kendini biraz daha düzeltse ya da o duygularını, sözlerini falan törpülese.
Tamam işte şöyle, Ünal'ı ben tanıyorum. Ünal normalde bir kadın ona şunu al yerden dediği zaman almaz. Ben Ünal'a dedim.
Biz onun şakasını yaptık, öyle bir şey yok. Ben onu söyleyeyim bakayım, kalk şunu al oradan, yine almaz.
Şakasını ama Ünal aldığına göre alır alır.
Ama sus falan da dediğinde susuyor yani.
Ben Ünal için tek kelime söyledim. Hani Ünal'a şaşırıyoruz ya böyle olmasına. Çünkü Ünal bugüne kadar hiçbir kadına evlenme gözüyle bakmadığı için hiçbir kadına dinlemedi, hep ego yaptı. Şimdi sen de biraz törpülüyor bunu ama senin de törpülemen lazım. Yapıcı olman lazım.
Şimdi sen yıkıcı, o yıkıcı olmaz. Ki burada suçu yoktu Ünal'ın yani. Ben olsa söylerim sana biliyorsun.
Böreği birlikte getirecektik.
Ha?
Böreği birlikte getirecektik biz.
Evet.
Ben Ünal'la konuşacaktım. İki gündür benim orada kalbim kırık. Sen ne yapıyorsun burada kah kah gülüyorsun diye.
Hı hı.
Ama yine bana yükseleceğinden korktuğum için ve aramızdaki o şey tamamen bitmesinden korktuğum için gelmedim.
İnan, inan yükselmez. Sen gelirken ne dedi biliyor musun?
Burada yüzü.
Ayak seslerinden seni tanıdı. Daha hiç merdiven inmemiştim. Geliyor dedi.
O kadar hiddetli gitti ki.
Kadırgalı.
Direkt geliyor dedi yani.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.